Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yeni arenaya geçmeye çalışacağız. 3-4 tane maç açacağız işte. Umarım geçeriz. Hadi bakalım başlayalım. Sancı. Bu kim oğlum? Şöyle başlayalım. Savunmamız lazım ya. İskelet falan yaptı. Hayır ama ya. O beni bitiremem ya. Umarım hasar olmaz. İnşallah. Ağzına bir tane bile çakmaz ya. Kanka nasıl oynayış ama. Tamam, sıkıntı yok. Tekrar ihtiyacım yok. Ama şöyle bir başlangıç yapalım. Bu net vuracak kuleye. İnşallah. Vur. Şöyle ya. Vay ya. Sakinsin. Oğlum evrimli cadıyı hiç sevmiyorum ya. Vallahi de hiç sevmiyorum ya. Vur. Kanka orayı siktir et ya. Adam can dolduruyor ya. Döveceğim ama ya. Bak. Tamam, sıkıntı yok. Rahatız. Şöyle bir cadı bırakalım. Pekka nasıl olsa ölecek zaten orada. Mega şöyle bırakacağım. Ay tomruk attı ya. Vur kanka. Hasar da veremedim. Allah, nereye attım lan ben onu? Oğlum oyun çekiyor. Oyun kastı bildiğin. Öldü yani. Oğlum oyun çöküyor çöküyor. İnternette bir şeyler olup duruyor şu anda. Öl kanka. Uğraştırma bizi. Kanka oyun aşırı çöküyor. Bu ne? Umarım win gelir ya.
Ya Tomru var ya. Keşke bende de olsaydı. Tomru'nun bende olmasını çok isterdim mesela. Dur. Kanka hayır ya. Evimin cadıyı yani nedense hiç sevmiyorum. Neden? Çünkü can dolduruyor. Bak şimdi can dolduruyor. Yani. Ama iyi tankladık yani. Devam kanka, mega şövalye. Hep bana üstüne mega şövalye. Aldık kuleyi. Geçmiş olsun size. Bravo diyor. İyi oyuncu diyor. İlk maçımızı aldık. Bir taşla. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Umarım bunu da kazanırız. Kazanamazsak batırdık. Çünkü. Neyle başlayalım? Atıcıyla başlayalım. Hayda. Oğlum. Adam varlığını yokluğunu buraya harcadı. Hayır, hayır ya. Oğlum adamda sarmaşık var, aldı kuleyi. Atıcıyı nasıl savundu? Cellat attı. Cellattan bende de var. Bende de var da 9 seviye kullanmıyor. Oğlum niye? Neyse. Oğlum bu maç çok zor ya. Hadi lan. Neresi öyle vur. Koç birincisi atmayacağım çünkü atak yapabilir. Herhangi bir yerde.
Ben bu maçı kazanırım bence. Neden? Çünkü iki yerden de hasarımız var. Adam bir tacı aldı zaten. O sıkıntı yok. Rahatsın yani. Oraya bir mega şövalye sallayacağım. İksirim dolsun. Ha lütfen iksirim dolsun ya. Bak ağır olur adamın. Vurdu ki adam baya. Neyse. İyiyiz. Mega şövalye sıkla. Onu ya oyun oğlum oyun çöküyor lan. Aldı oraya mega şövalye. Zıpla ya. Neyse. Oğlum bende oyun şu anda aşırı derecede çöküyor. Hayır. En kötü şekilde hayır. Cazıyı çok kötü attım. Arkadaşlar lütfen kazanalım ya. Kazanayım o kadar ya. Hayır. Kanka hayır ya. Kanka hayır. Kulemizi tamam. Almalıyım lütfen. Lütfen bak. Lütfen bak. Aa bak lütfen. Helal be. Ne lan bot? Prens oynuyor bir de. Şunu da şey yapalım ya. Koç binicisine basalım. Bastık. 10 seviye oldu. Niye acaba çerçeve kaplasam? Çerçeve. Büyücü yapayım ya. Yıldız seviyesi. Yıldız seviyesi bir daha yapılabilir mi? Neyse arkadaşlar işte video bu kadardı. Öpüyorum sizi, görüşürüz.